Edinilen bilgilere göre Yenişehir'den İnegöl Mobilya Sanayi'ndeki fabrikaya işçi servisi yapan sürücü Ahmet Yavaş yönetimindeki on altı P J yedi yüz on altı plakalı servis minibüsü Ayaz Mahallesi mevkiinde yağış nedeniyle kaygan hale gelen yolda direksiyon hakimiyetini kaybetti. Kontrolden çıkan minibüs yoldan çıkarak şarampole yuvarlandı. Kaza sonucunda kırk yedi yaşındaki Faruk Avşar ağır şekilde yaralanırken yirmi sekiz yaşındaki Ramazan Seçkin, otuz bir yaşındaki Ahmet Atabay, on sekiz yaşındaki Samet Uluyer, on dokuz yaşındaki Cihan Sargın, on dokuz yaşındaki Ramazan Ayçiçek ve otuz dokuz yaşındaki Ahmet Eriş yaralandı. Acil serviste tedavi altına alınan yaralılardan kırk yedi yaşındaki Faruk Avşar tüm müdahalelere rağmen hayatını kaybetti. Kazanın ardından minibüs çekiciyle otoparka götürülürken kazayla alakalı tahkikatın sürdüğü bildirildi.